Hepinize merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Özge Gürel'in düğün hazırlıkları, düğün elbisesiyle sizlerle paylaşıyorum. Yorumlarda düğünün elbisesini beğendiğiniz, gelinin güzel göründüğünü söylediniz arkadaşlar. O yüzden bu görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Umarım videomuzu beğenip kanalımıza abone olursunuz. Bu Özge Gürel çiftimizi, Serkan Çağlayan'ı seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Şimdi size yalnız Özge Gürel hakkında güzel bir video hazırladım arkadaşlar. Yarın isterseniz Serkan Çağlaroğlu için de güzel bir e, video hazırlarım sizler için. Şimdilik sizi bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Kanalımıza abone olalım, büyüyelim arkadaşlar. Bizi takipte kalın. Yine güzel videolarımız gelecek. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.